Az önce dedim ki en son gözaltına alınan Zeydan Karalar ve Abdurrahman Tutdere'nin de aralarında olduğu kişilerin adliyeye sevki bekleniyor. Sevk süreci başlamış, bakın altta görüyorsunuz son gelişmeyi. 4 gündür gözaltındaydı Adana Büyükşehir Belediye Başkanı ve Adıyaman Belediye Başkanı ve artık bu görüntüleri de izlemeye alıştırdılar bizi ne yazık ki. Halbuki masumiyet karinesi esastır. Bir kişinin suçlu olduğu somut bir şekilde kanıtlanmadan o kişi masumdur ve bu şekilde bir suçluymuş gibi görüntüleri kamuoyuyla paylaşılamaz. Geçmişte FETÖ yapmıştı. Bugün AKP iktidarı aynı şeyi yapıyor. Bu şekilde başkanların, gözaltına alınanların görüntüleri servis ediliyor. Şimdi 4 gündür gözaltındaydı. Gözaltına alınanlar 96 saatlik o süreyi sonuna kadar kullanmakta ısrar ediyorlar. Nezaret koşulları cezaevinden çok daha ağır. 4 günü orada geçirmek, saat yok. Hiçbir şekilde gün ışığı yok. Bir battaniye, orada uyumaya çalışıyor insanlar. Zeydan Karalar kaç yaşında bir insan? Gerçekten bir intikam siyaseti yürütüldüğünün en net kanıtı bu durum.